Steve Jobs kimdir? Seslendiren Rıdvan Elitez. İlk Yudum. Yaşamı. Stephen Paul Jobs 24 Şubat 1955 yılında San Francisco'da doğdu. Biyolojik ebeveynleri Abdülfettah John Jandali ve Joanne Schieble üniversitede tanıştılar. Joanne, İsviçreli ve Alman kökenli Katolik bir ailenin kızıydı. Aile, kızlarının Müslüman biriyle evlenmesini istemediği için Joanne bebeğini evlatlık vermek istedi. Oğlunu üniversiteye göndermeleri sözünü aldıktan sonra Steve'i Paul ve Clara Jobs çiftine evlatlık olarak verdi. Paul Jobs bir tamirciydi. Steve'e mekanik merakı aşılanmak için garajını düzenledi. Nitekim öyle de oldu. Steve mekaniğe meraklıydı ve babasıyla garajda vakit geçirmeyi hep çok sevdi. Steve, yaşıtı olan çocuklarla arkadaşlık kurmakta zorluk çekti. Okula ayak uydurmak onun için zahmetliydi. Uyum sağlayamadığından sık sık zorbalığa uğradı. 1968 yılında Steve, Homestead Lisesi'ne başladı. Lise yıllarında elektroniğin yanı sıra edebiyata da yoğun ilgi gösterdi. Sonradan birlikte Apple'ı kurdukları Steve Wozniak lisedeki en yakın arkadaşı oldu. Eylül 1972 yılında Oregon, Portland'daki Reed College'a kaydoldu. Fakat üniversiteye yalnızca bir dönem gitti. Ailesinin parasını kendisi için anlamsız bir eğitime harcamak istemediği için okuldan ayrıldı. Fakat kaligrafi derslerini takip etmeye karar verdi. Bu kararın sonuçları da oldu. Okuldan ayrıldığı için bir yurt odası olamazdı. Bu yüzden arkadaşlarının yurt odalarında yerde yattı. Yemek parasını çıkarabilmek için kola şişelerini toplayıp geri dönüşüme götürdü. Pazar günleri bölgedeki Hindu tapınağı olan Hare Krishna'da bedava yemek yerdi. İkinci yudum, kariyeri. Steve Jobs 1974 yılında Kaliforniya'daki evine ailesinin yanına döndü ve iş aramaya başladı. Kısa süre sonra video oyunu şirketi olan Atari'de teknisyen olarak işe başladı. Atari'deki işinden biriktirdiği parayla Jobs Hindistan'a gitti. Bir süre Budizmle ilgilendi. Geri döndüğünde 1975 yılında Wozniak'la birlikte Homebrew Bilgisayar Kulübü'ne katıldılar. 1976 yılında Wozniak, Apple I bilgisayarının temel tasarımını tamamladı. Steve Jobs da bu tasarımı satmayı önerdi. Böylece Jobs'la Wozniak'ın iş ortaklığı başladı ve birlikte Jobs ailesinin garajında Apple Computer Company'yi kurdular. Apple kurulduğunda Jobs 21, Wozniak ise 26 yaşındaydı. Bu zamana kadar üretilen bütün bilgisayarlar bir odayı kaplayan ana bilgisayarlardı ve oldukça da pahalıya mal oluyorlardı. Bu da Jobs ve Wozniak'a bilgisayarlarını tekrar tasarlayarak kişisel bilgisayar devrini başlatacak fikri verdi.
1977 yılında Apple II piyasaya hızlı bir giriş yaptı. 1980 yılının Aralık ayında şirket halka açıldı. Apple hızla büyümeye başladı. 1983 yılında Jobs, Pepsi'nin CEO'su John Sculley'i Apple'ın yeni CEO'su yaptı. 1984 yılında Macintosh piyasaya sürüldü ve Apple'ın marka değeri katlandı. Böylece Mac serisi başlamış oldu. Bu süreçte Jobs'la Sculley arasında yaşanan bir tartışmadan sonra Jobs Apple'dan ayrıldı. Apple'dan ayrılan Jobs, Next adını verdiği bilgisayar şirketini kurdu. Daha sonra 1986'da Pixar stüdyolarını satın aldı. Jobs'ın Pixar'ı satın almasının ardından 90'lı yıllarda sinema dünyasında animasyon filmlerin başarı patlaması yaşandı. Ardı ardına çıkan Oyuncak Hikayesi, Bir Böceğin Yaşamı, Sevimli Canavarlar ve Kayıp Balık Nemo gibi animasyon filmleri hasılat rekorları kırarak ödüller aldılar. 1996 yılında Apple, Steve Jobs'ın kurduğu Next'i satın aldı. Böylece Jobs Apple'a geri döndü. Steve Jobs'ın geri dönüşüyle birlikte taşınabilir müzik çalar iPod ve online müzik mağazası iTunes'da piyasaya sunuldu. Pixar 2006 yılında Disney'e satıldı ve Steve Jobs hem en büyük hissedarlardan hem de yönetim kurulu üyelerinden biri oldu. 2000'li yıllar iPhone ve iPad'lerin yılı oldu. İlk iPhone 2007 yılında piyasaya sürüldü. Time dergisi iPhone'u yılın icadı olarak tanıttı. 2010 yılında ise ilk iPad tanıtıldı. 2011 yılında Steve Jobs, pankreas kanseriyle mücadelesi nedeniyle Apple'daki görevinden istifa etti. Ölümüne kadar Apple'ın yönetim kurulu başkanıydı. Üçüncü yudum. Kişisel hayatı. Steve Jobs 23 yaşındayken Chrisann Brennan kızları Lisa'yı doğurdu. Jobs, Lisa'yı yıllarca reddetse de sonradan kızına soyadını verdi. 1991 yılında Steve Jobs, Laurene Powell'la evlendi. Çiftin 3 çocuğu oldu. 2003 yılında Steve Jobs'a kanser teşhisi konuldu. Pankreasında tümör vardı. Bir süre alternatif tıbbı denese de 2004 yılında ameliyat oldu. Tümör çıkarılmış olsa da 2006 yılında kanser geri döndü. 2009 yılında Jobs'a karaciğer nakli yapıldı. 5 Ekim 2011'de ise Jobs kansere yenik düştü ve hayata gözlerini yumdu. Dördüncü yudum. Steve Jobs hakkında ilginç bilgiler. Steve Jobs bir pesketaryendi. Balık dışında et ürünleri yemiyordu. Biyolojik annesi ve kız kardeşiyle görüşse de biyolojik babasıyla hiç görüşmedi. Atari'de çalışırken hijyen sorunları nedeniyle gece vardiyasına verildi. Yalın ayak dolaşması ve nadir çalışması gece vardiyasına verilmesinin sebepleriydi. Steve Jobs'ın Apple'daki maaşı sadece 1 dolardı.
Son yudum. 21. yüzyılın en önemli iş adamlarından Steve Jobs, teknoloji dünyasında büyük izler bıraktı. Wozniak'la birlikte garajda iki kişiyle kurulan Apple'ı binlerce çalışanıyla bir dünya devi haline getirdi. 100'den fazla patentin sahibi olan Jobs, girişimci ruhu ve azmiyle yeni neslin en önemli rol modellerinden biri oldu. Steve Jobs'ın hayatından bir eylem önerisi. Yaptığınız işi sevin. Steve Jobs'a göre harika işler yapabilmenin tek yolu yaptığınız işi sevmek. Neyi sevdiğini keşfedip peşinden gitmek size başarıyı getirecek. Steve Jobs hakkında daha fazlasını öğrenmek ve ileri okumalar yapmak için Walter Isaacson'ın Steve Jobs adlı biyografi kitabını okumanızı tavsiye ederiz.